Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuza da hemen başlıyoruz. Ee, şimdi artık akşam oluyor burada. Evin önünde sarımsak yapıyoruz tabii ki. Hayvanlarımızı fazla güdemiyoruz. Yine önlerine yonca veriyoruz, yulaf veriyoruz. Şimdi çıkardım dışarı, gütmeye geldim. Şimdi videomuza başlıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, köyün yanına saldım şimdi hayvanlarımızı. Zaten içeride doyurduk. Hava kapalı, inşallah güzel bir yağmur gelecek. Şöyle göstereyim sizlere. İyice artık bulutlar kapandı. Güzel bir yağmur bekliyoruz. Hemen zaten köyün yanındayız. Artık akşam vakti arkadaşlar. Dedim akşam vakti de olsa biraz çıkartayım. Dolaşsınlar, su içerle. Çünkü hani e, içeride ne kadar hayvanı beslersen besle, dışarı salmayınca karınları bile fazla kalkmıyor yani. Su içiyorlar, oynuyorlar, hopluyorlar. Biraz dolaşıyor öyle yani. İşte böyle arkadaşlar, videolarımızda günlük işte günlük e, yaptığımız işlerle sizlerin karşısına geliyoruz. Demin işte sarımsağın önünden kalktım. Hayvanlarımı saldım. Şimdi otlayalım. Polat Efendi burada. Ne ettin lan? Takipçilerimize el salla Polat. Oğlum. Anam yerin elimi niye yiyor la? Elimi niye yiyor oğlum? Bu elma neyi veriyorum ben arkadaşlar? Dökülen elmaları ne toplayan veriyorum. Alışkın. Bildiğiniz gibi küçücük bir şeydi bu işte. Ee, nasip olursa bakalım Polat'a kardeş gelecek. Bir ay, bir buçuk ay falan bulur. Büyük ihtimalle. Artık sütü falan yok ineğimizin. Sağ olsun komşularımız veri götürüyorlar süt. Düvelerimden de bazıları hamile var işlerinde. Bunlar da bildiğiniz gibi e, küçücüktüler aldıklarımda. altı aylık bile vardı aldığımda yani. Maşallah büyüdüler. Takipçilerimiz de hep yazıyorlar. Fatih hayvanlarına tertemiz bakıyorsun diye. İşte arkadaşlar elimizden geldiği kadar üstlerine düşüyoruz yani hayvanlarımızın. Sağ olsun işte komşumuzun da açık besisinde duruyorlar. Şimdi rahatla orada yattıkları yerde çok temiz. Mis gibi, çok şükür yani. Sarımsaklarımızı çıkartırken de çok işime yaradı. Allah bin kere razı olsun onlardan da. Sağ olsunlar.
Akşam vakti de olsa arkadaşlar sizlere hem bir video çekeyim hem de sizlerle biraz sohbet edelim. Günlük çünkü video çekmem lazım. Sizlere ulaşmam için akşamları saat yedi gibi videolarımı hazırlamaya çalışıyorum. Şu anda bak videomu yayınladım. Ee, şu anda yorumlara bakamıyorum yani. Hayvanlarımıza birer maşallah diyelim. Artık Ağustos ayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerle kurudu. Bir de yağmur yağmayınca aşırı tabii sıcak oldu. Rabbim inşallah yağmurunu verir de o yanan yerle de ormanla da iyice söner gider arkadaşlar. Kolay değil bu sene, görüyoruz haberlerde, yani hiç iyi günlerde değiliz. Bakıyoruz yangın, bakıyoruz mesela geçen Rize tarafında sel basmış, her tarafı götürüyor. Ondan sonra geçen akşam yine haberlerde gördüm, bayağı bir e, sel basmış, birden ani yağışlar oluyor. İşte Rabbim selinden yangınından korusun. Çünkü suyla ateşin önüne hiçbir şey geçemiyor arkadaşlar, görüyoruz. Mesela bak haberlerde dinledim. Bir de otobüs kazası olmuş. on beş on altı ölü, on yedi yaralı diye. Allah'ım onlara da yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara da, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Arkadaşlar olmaz diye bir şey yok. O otobüste biz de olabilirdik. Yolculuk halinde mesela hepimiz olabilirdik. O yüzden Allah'ım hepsinin yardımcısı olsun. Onları da buradan unutmayalım. İşte ülkemizin gündemini sizlerle paylaşmaya, acılarını, sevinçlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum bu şekilde. Çünkü görüyoruz haberlerde yani. Ateş tabii düştüğü yeri yakıyor. Şimdi o otobüste mesela ölenlerin akrabaları şimdi ne durumda? Yaralılar hastanelerde. Bir anlık artık bilemiyoruz. Şoförün hatası mı ne olduysa. Şok oldum yani televizyona, internete, internete düşüyor zaten böyle haberle. Bir anda görünce kolay değil. Allah'ım hepsine ecir sabır versin diyorum yakınlarına.
Döne döne yaz, döne döne kış arkadaşlar. Köyümüzün ışıkları yandı. Demin e, Recep hocamızı gördüm. Ona da sizlere takipçilerimiz selamlarını gönderiyorlar bol bol. Sağ olsun. Çok seviyoruz Fatih onun ezan sesini diyele. Maşallah hocamızın sesi de güzel. Rahmetlik babam derdi ki arkadaşlar, Recep hocayı balla besleyeceğim oğlum derdi. Sesini o da çok severdi hocamızı. Buradan Recep hocamıza da selamınızı iletmiş olayım. Çünkü akşam ezanı yaklaştı. Köyümüzün ışıkları yandı. Aynı bir Ramazan'da iftarı beklerdik böyle. Her şey çocuklukta güzel arkadaşlar. Çocuklukta olan bayramlar, çocuklukta olan Ramazanlar, onların tadı bir başkaymış yani. Hayatın zorlukları içerisinde insan boğulup gidiyor zamanla. Onu al, şunu al derken bakmışın ömür geçmiş gitmiş. Sağ olsun takipçilerimiz, Fatih sen sohbet et biz hiç sıkılmıyoruz diye. Arkadaşlar ben de yaşadığımız olayları, başımızdan geçenleri, yaş- yaşadığımız hayatı sizlerle bu şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü hayatın gerçekleri hep beraber ağladık, beraber güldük. Yani o konuda e, dün akşam da takipçimiz geldi Almanya'dan. E, nereydi? Bayağı bir Berlin'den de çok takipçimiz var arkadaşlar Almanya'da. Onlarla da sohbet ettik. Yolda karşılaştık hatta. Güzel bir şey sizleri de yakından görmek. Tabi bu aralar biz yoğunuz yani. Koşturuyoruz işte sarımsak işlerimizi halledelim diye. Yani inşallah yolu düşen herkesi bekleriz. Çünkü e, sizleri yakından görmek de bizleri tabii ki çok mutlu ediyor. O samimiyet apayrı bir şey. Çok şükür sarımsaklarımız da evin önüne geldi. Zorlu bir süreçten geçtik. Bayağı bir yorulduk tabii. Yorulmayınca da, emek olmayınca da zorluk olmadan olmuyor. Çok şükür alnımızın akıyla onu evin önüne getirebilmekte mesele yani, tarladan çıkartıp. Emeğe geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki her zaman şunu söylerim. Hiçbir zaman e, vefasız bir insan asla olmadım. Yani e, Hani sohbet ederken laftan lafa geçmiş gibi oluyoruz ama içimden gelenleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İşte o sarımsak olayında da yani e, baba dostları gerçekten de çok farklı bir şey. Onların çocuklukları beraber geçmiş mesela. Beraber bu dağlarda yıllarca davar gütmüşler. E, sarımsak işinde e, sırf benim bir gün işim görülsün diye orada yani Kadım Ahmet emmi bana bütün işçilerini gönderdi yani. Allah bin kere razı olsun. Onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimizin bir sözü var. Diyor ki baba dostlarınızı kaybetmeyin. Onlar gerçekten de benim için çok değerli insanlar. E, bambaşka yani. Böyle sayılı insanlar vardır. Onları ben çok iyi biliyorum. Onlar benim için bambaşka yani. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zor gününüzde, dar gününüzde yanınızda olanları hiçbir zaman unutmazsınız yani. Hiçbir zaman. Bu bir gerçek. Onlar zaten öyle günde dost. Dost kara günde böyle olur arkadaşlar. Biz her günü yaşadık. Rabbime binlerce kez şükürler olsun ki Allah'ın izniyle unutmayalım ki bu dünyada bir sınav dünyasındayız. Sınav dünyasında olduğumuzda unutmayalım. Her şeyle sınanıyoruz. Hah, ezan da geldi. Rabbim bizi her zaman iyileriyle karşılaştırsın. Bugün bak bir tane öğretmenimizle sohbet ettim. Ellerinden öpüyorum buradan bütün öğretmenlerimizin. Şimdi ezanı dinleyelim. La ilahe illallah.
Evet arkadaşlar, işte akşam ezanı okundu. Hocamızın ağzına sağlık. Ben de biraz daha otlatayım şuralarda. Sonra da alır giderim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, sizlerle tanışmak bizleri de çok mutlu ediyor. Gerçekten çok güzel aileler tanıdık. Çok güzel ailelerle tanıştık. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Dün akşam işte takipçimiz anlatıyor arkadaşlar. Biz diye ezan sesine hasretiz diye gurbette. Yani bir nebze de olsa vatan hasretini giderebiliyorsak ne mutlu bizlere. Ne kadar uzak olsanız da arkadaşlar, yani ne kadar uzak olsanız da e, bizlerle acılarımızı paylaşıyoruz, sevinçlerimizi paylaşıyoruz. Çünkü gelen takipçilerimizi görüyoruz. O samimiyeti görüyoruz. Biz de gerçekten çok mutlu oluyoruz. Eğer o samimiyet olmasaydı e, ben de bütün içtenlikle, samimi, samimiyetimle bu videoları çekemezdim yani. Çünkü bütün acılarımızda, her şeyimizde, her gün yanımızdasınız. Ona gerçekten canı gönülden inanıyorum. Çünkü geldiğiniz zaman da o samimiyeti, o sıcaklığı hep beraber bir aile gibi görüyorum yani bunu. Hep beraber sohbet, muhabbet edince görüyoruz arkadaşlar.
Ne diyelim işte. Hayat bir şekilde devam ediyor. Bak WhatsApp'tan yine mesajlar geliyor. İnşallah Allah'ım eee, şu sarımsak işlerimde ulaştırabildiğim kadar sizlere, sofralarınıza yine misafir olacağız tabii ki. Eee, daha önceki yıllarda misafir olduğum, yani sofralarına misafir olduğum takipçilerimiz bizleri biliyor eskilerden. Onlarla da sohbet ediyoruz tabii ki. Yani nasıl söyleyeyim? Bizleri devamlı mesela böyle e, evlerinden dışarı çıkamayan insanlar var. Engelli abilerimiz, ablalarımız var. Onları izliyor bizleri. Tabii ki görüşüyoruz. O da bizi çok mutlu ediyor. Yani Fatih diyele akşam olunca biz de mutlu oluyoruz. Televizyonu açtığımız zaman sizleri görünce biz de mutlu oluyoruz arkadaşlar. Sizlerin o yorumlarını e, okuduğum zaman tabii ki sağ olsunlar hiç kimseden bir kötü bir yorum görmedim. Çok şükür Rabbime. Çünkü kötü bir yorum alacak bir şey de yapmıyoruz. Anamızdan, atamızdan, babamızdan derken dedelerimizden nasıl yetiştirildiysek, nasıl sevgi, saygı çerçevesi içerisinde yetiştirildiysek ben de onu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani belki diyecekler ki YouTube kanalından ne öğrenilecek? E, çünkü ailelerimiz söyleyele Fatih anneye karşı, babana karşı, rahmetli babam da karşı, hepsine dedem olsun. Yani rahmetli Yumurcak dedem, öbür babamın babası İsmail dedem, onlar varken de biz çok saygı, sevgi çerçevesi içerisinde hiçbir zaman büyüklerimize karşı saygısızlık etmedik arkadaşlar. O şekilde gördük, yetiştik yani. Çocukluğumuzdan beri. Ha bazen takipçilerimiz yazıyor, Fatih <laughs> çok çalışıyorsun, yoruluyorsun. Arkadaşlar olsun, yorulmak da güzel bir şey. Emek verip bir şeyleri başarmak, o da beni çok mutlu ediyor. Çünkü çocukluğumdan beri hep çalıştım. Birçok insanlarla çalıştık, çalışma ortamlarına girdik. Ama çok şükür Rabbime hep e, güzel insanlarla çalıştık ya. Aynı bir dediğim gibi aile ortamı gibi iş yerimizde yüz elli iki yüz kişilik yerlerde çalıştım hep. Sağ olsunlar. Onlarla da çok iyi geçindik, çok iyi arkadaşlık, dostlar kazandık. Patronuna, müdürüne, ustasına, işçisi de hepsiyle çok iyi geçindik arkadaşlar. Tabii ki şöyle bir şey daha var. Güzel bakan güzel görür derler. O yüzden Hayata pozitif bakın diyorum ben de. İnsanları tanımadan, bilmeden şey yapmayın yani. Hakkında yorum yapmayın diyorum. Çünkü zaman geçtikçe tabii ki herkesi tanımış olursunuz. Benden size tavsiye yani. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Bunlar birebir hayatın gerçekleri. Havada yavaş yavaş kararmaya başladı. Arkadaşlar bizim de bir hayvanı aldığımız zaman pazardan işte bir alışkanlık yapıyor. Böyle bir evin insanı gibi onları seviyoruz, sayıyoruz böyle. Hani nasıl satarsın, nasıl şey edersin, insan kıyamıyor yani. Geçen de dedi komşumuzun biri, Polat'ı sat, dağ yerine büyük bir dana al. Bunlara damızlık için hani. Şöyle Polat'a baktım, içim cızdayı yandı yani. Hiç kıyamadım. O yüzden yerine daha büyük bunların içine dana alayım diye düşündüm de ama insan kıyamıyor. Ha bu arada anlatayım, yorumlarda gördüm arkadaşlar, Çınar'ı soruyorsunuz da şimdi Çınar'ın hemen anlatayım sizlere. Çınar biraz gezmeye gitti. Hem gezmeye gitti hem de e, baba dostu, çok sevdiğim böyle bir abim. Onlar da bizi çok severler sağ olsunlar. Çınar biraz ava gitti, onlarla beraber gezsin dolaşsın dedim. Çünkü o avcı bir ırkı olduğu için hayvan köyde sıkılıyor yani işin açıkçası. Eskiden davar koyun vardı, dağa yukarı gidiyorduk. E şimdi hayvanlarla buralarda otlatıyoruz mesela. Hem biraz dedik değişiklik olsun onun içinde. Biraz gezsin dolaşsın, hayvan özgürlüğünü yaşasın arkadaşlar. O yüzden Çınar yani hayatta hani birisi birkaç kişi öldüm diye yazmış da ha bir traktör şeyi atlattı, kazası atlattı çok şükür. Ee, arka bacağının oraya ramon altına girmişmiş. Çok şükür o e, bacağı acıdı biraz da onu atlattı yani, iyi. O yüzden biraz dolaşsın çünkü onlar da bizim çok sevdiğimiz bir aile. E, çünkü e, biz hayvanımıza sahip çıkmayacak insanlara asla vermeyiz, müsaade etmeyiz öyle bir şeye zaten. Kaldı ki Çınar. Biz sokakta gördüğümüz köpeğe bile sahip çıkıyoruz hayvanlara. O yüzden buradan takipçilerime söylemiş olayım yani içiniz rahat olsun o konuda. Bu sene arkadaşlar kırlara pek su gelmedi. E, mısır silajı ektik hep. Köylülerimiz de ekti. Yani fazla bir mısırı olmayacak galiba, bilmiyorum ama hayırlısı Allah'tan. Şöyle bir yağmur yağarsa, sert bir yağmur, onlar da şey yapar.
Neyse, sizlerle dilim döndüğünce biraz sohbet etmeye çalıştım arkadaşlar. İçimden gelenler bunlar. Bu akşamlık benden. Bilmiyorum, ortalık iyice kararmaya başladı. Ben de giderim. Salih'le anam şimdi sarımsak yapıyorlar evin önünde. Onları tek tek ayırıyoruz biliyor musunuz? Onlar ee, ufağı ortası derken sınıf sınıf ayrılıyor. Bizimkilerin pek gitmeye niyeti yok. Koyun olsun, keçi olsun, büyükbaş olsun arkadaşlar. Ee, rahmetli babam oğlum yapınca iyisinden yapacağım derdi. Bizim de bunlar simental ırkı, küçükken aldım ben bunları. Besledik tabii ki. Baktık yani. Ee, ben bazen sabahları yedide salarım bunları. Böyle güderim öğleye kadar, on ikiye kadar falan. O zaman tabii sarımsak işlerimiz başlamadan önce bayağı bir dağda güttüm. O dağın otunu yedirdim yani bunlara. Çayır otuna götürmüyordum biliyorsunuz. O yüzden bakımını yaparız o konuda. Bir de rahmetli derdi ki oğlum aç kalsın susuz kalmasın hayvan derdi. Suyu da çok önemlidir. Hayvan yetiştiriciliğinde mesela küçük baş koyun olsun. Hayatta onu aç kalsın ama susuz kalmasın. Bazen evlerinin önünde koyun besleyenler oluyor. Hani seviyeli alıyorlar, onu da söyleyeyim buradan. Önlerine bol bol suyunu koyun. Temiz koyun ama. Yani. O yüzden sonra ne olur derdi rahmetli babam. Oğlum susuz kaldığı zaman ciğerleri kuruyuverir derdi. Kışa doğru ölür derdi hayvan yani. O birdenbire olmuyor tabii ki. Ah Allah'ım. Bir yağması şöyle bu gece sabaha kadar. Çok güzel olacak ama inşallah yağış gösteriyormuş bakalım. Buna da şükür arkadaşlar. Kavruldu ortalık. Bak rüzgar çıktı. Bunlar yayla olacak. Gideceksin yaylada ah. Bizde öyle bir imkan yok. Yani.
İşte bildiğiniz gibi videolardan da arkadaşlar bizim kedimiz de köpeğimiz de böyle hayvanlarımız aynı bizim bir kendi evimizin insanı gibi, onların üstüne düşeriz. Elimizden geldiğini yaparız yani. Bunları hayatta aç susuz koymayız. Artık ben de veda edeyim sizlere. Çünkü hava kararıyor. Yavaş yavaş gidelim. Evet. Bir veda vakti daha geldi arkadaşlar. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Sevgili YouTube ailem. Artık YouTube ailem diyorum yani. Çünkü büyük bir aile olduk. elli üç bin gibi bir sayımız var. Az değil yani bu da. Ben, e, videolarımda kanalıma abone olun veya öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bütün bizi tanıyanlar biliyor zaten. Öylece kalmak istiyorum yani. Azıcık aşım, dertsiz başım hesabı. Kendi halimizde böyle. Çünkü, e, neden diye soracak olursanız benim bu kanalımdaki takipçilerimin yüzde doksanı belki yüzde onu hani, e, rahmetli babamı çok seven insanlar. Hepsinden Allah razı olsun. O dua edenler, Yasin okuyanlar, hatim okuyanlar. Onlar benim baş tacım. Onlar benim için çok değerli insanlar. Yani onları sizleri yani anlatmakla bitmez yani o insanların, yani çok insan bir anda duygulanıyor böyle. O yüzden, e, hiçbir şekilde, e, YouTube'da hiçbir şekilde bir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum? Sadece sizlerle bu şekilde az çok videolarından karşınıza geliyoruz. E, siz de bizleri mutlu ediyorsunuz tabii ki. O acı günlerimizde bizleri yalnız bırakmadınız yorumlarınızda. Onlar bizim için çok önemli. Yani diyeceğim arkadaşlar, anlatmakla bitmez yani. O samimiyet, o duygu bağı çok önemli benim için. E, bazen de bakıyorum arkadaşlar, gerçekten de şu dislike atanlar var. Onlara da takılmıyorum. Hiç umurumda değil de yani hani dislike atanlar var. Acaba diyorum ki yanlış yaptığımız ne? Yanlış olan ne? Aile yaşantımızda mı bir yanlışlık var? Veya örf adetlerimizde mi bir ya-, yanlışlık var? Hayır. Asla. Ama o insanlar ben, eee, gerçekten onlara Allah akıl fikir versin yani. Başka bir şey demiyorum ben onlara. Ya gerçekten de şaşıyorum o dislike atanlara. Gidin kendiniz hangi kanalda eğlenmek istiyorsanız Gidin kendi kendinize, kendinize eğlence kanal bulun. Burası eğlence yeri değil. Burası bir Fatih Davulcu YouTube ailesi ve benim ailemden de uzak durun o dislike atanlar. Gidin ne haliniz varsa görün. YouTube'unuz da sizin olsun. Her şeyiniz sizin olsun. Yeter ki benden uzak durun. Yani öyle dislike atıp da hiçbir şekilde ne yaparsınız? Kendinize yaparsınız. Yani içimden geldi arkadaşlar. Bunları da söylemeyince bakıyorum yani hani e, videolarımda çok güzel yorumlar var. Hepsinden sağ olun, var olun. Ama o <laughs> dislike atanları bir türlü anlam veremiyorum yani. Ne yapmaya çalışıyorlar? Ben bilmiyorum yani. Hoplayalım, zıplayalım mı? Şımarıklık mı yapalım yani? He? Öyle mi, öyle mi olmamı istiyorsunuz yani o dislike atanlar? Her şeyiniz sizin olsun. Yeter ki benim YouTube ailemden uzak durun. İzlemeyin arkadaşlar. Size, size zorla izlettiren yok. Size izleyip de dislike at diyen de yok. Yeter ki bizleri kendi halimizde, bizleri çok seven insanlar var. Onlara minnettarım. Çok seviyorum onları çünkü. Annelerim, ablalarım, abilerim. Yani onlar, yani sizler bambaşka insanlar var ya. Emekli öğretmenlerimiz var. Askeri personel, ailelerimiz var. Onları da çok seviyorum. Hep e, sağ olsunlar dualarında bizleri eksik etmeyele. Yani böyle bir güzel ortam varken o dislike atanlar, varın gidin işinize, kendinize başka yerlerde eğlence aran. Bizim ailemize yaklaşmayın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kusura bakmayın başınızı ağrıttıysam şöyle biraz sizlerle sohbet edeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Biz buradayız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.